Benimle evlenir misin?
Evet. Evlenirim.
Bu gece benim hayatımın en zor gecelerinden biri. Çünkü bütün sevdiklerimi kaybettim. Bir sen kalmıştın bana. Sen de benim hayatımdaki en büyük hayal kırıklığısın. Ben bu hayatta bir tek sana güvenebileceğimi sandım. Yanılmışım.
Bazen geceleri ben de böyle gökyüzüne bakıyorum. Ve ilk gördüğüm şey o yıldız oluyor. Her seferinde canım yanıyor.
Benim de. Bir zamanlar mutluluk veren şeyin şimdi acı veriyor olması tuhaf tabii.
Bu bende kalmıştı.
Annem bunu sana vermişti.
Annem bunu sevdiğin kadına verdi.
Ben o değilim. Ben artık senin sevdiğin kadın değilim. Hem gidiyorsun zaten. Belki başka biri olur.
Olmaz.
Mutlaka olur.
Leyla. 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 Leyla beni duyuyor musun?